Arkadaşlar merhaba, ben dönem beş İngilizce'den Berkay İlhan. Bugün size alan dışı seçmeler hakkında ufak bilgiler verip farkındalık oluşturmak için bu videoyu çekiyorum. Ee, karşımıza gördüğünüz site Gazi Üniversitesi Eğitim Öğretim Kurum Koordinatörlüğü'nün Ortak ve Seçmeli Dersler Biriminin web sitesi. Burada arkadaşlar alan dışı seçmeli dersler diye bir bölüm var gördüğünüz üzere. Burada eğitim dili Türkçe olanlar ve eğitim dili İngilizce olanlar şekilde alan dışı seçmeli dersler ikiye ayrılmış durumda. Ee, Eğitim dili Türkçe olanların arkadaşlar baktığımız gibi sayısına bir bakalım şöyle. iki yüz elli adet tam olarak e, alan dışı seçmeli ders mevcut. Eğitim dili İngilizce olanlar için de yirmi üç adet mevcut. E, hepsi birbirinden değerli tabii ki arkadaşlar. E, peki ben neden alan dışı seçmeli ders seçmeliyim diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, bu konuda size ufak bir e, bilgi vermek istiyorum. Ben dönem beş olmama rağmen bir tane bile alan dışı seçmeli ders seçemedim maalesef. Çünkü fikrim yoktu. Kimse bana anlatmadı alan dışı seçmeli ders seçebileceğimi. Dönem beşe kadar sürekli kendi kendime dedim ki bizim neden alan dışı seçmeli dersimiz yok? Neden alan dışı seçmeli dersimiz yok? Ee, arkadaşlarımla birbirimize konuşup durduk. İsyan ettik kendi aramızda. Ve dönem beşte tıpta liderlik stajında dedik ki bu bir sorun. Bunu çözmek için gidip konuşalım. Konuştuğumuzda ilgili sorumlu öğretim üyesi bize dedi ki seçebiliyorsunuz. Var. Ama siz seçmiyorsunuz dedi. İşte o an anladım ki kimse bize anlatmadığı için kimse bilmiyor. E, ufak bir anket yaptık ve e, araştırmamızın sonucuna göre e, şu an güncel olarak yüzde doksan dörtü e, anket dolduran insanların yüzde doksan dördü alan dışı seçme ders seçebileceğini bilmiyormuş ve bu bilmeyenlerin de yüzde doksan sekizi haberim olsaydı ben de seçerdim seçeneğini işaretledi. Yani arkadaşlar aynı pişmanlığa sizin düşmemeniz için, haberim olsaydı da seçseydim dememeniz için bu videoyu çekiyorum. Özellikle dönem bir arkadaşlarım kulağını daha fazla kabart. Bu video asıl senin için önemli. Ee, şimdi arkadaşlar alan dışı seçme dersleri tanıtmakla başlayayım. Arkadaşlar bu siteye girdiğinizde her ders için e, açılan bir sayfamız var. E, burada ders detaylı bir şekilde anlatılıyor. Mesela Anadolu Yemek Kültürü Tarihine tıkladığımız arkadaşlar bizi böyle bir P D F karşılıyor. Burada arkadaşlar dersin tüm detayları yer alıyor. on dört haftalık bir e, ders süresi söz konusu. Öğretim üyesinin bilgileri de mevcut. Peki bu bilgiler bizim hangi dönemde işimize yarayacak? Bu bilgiler dönem dörtte işimize yarayacak. Çünkü dönem dörtteki arkadaşlarım e, hastaneye geçiş yaptıkları için çok yoğun olacaklar. Ne yapacaklarını bilmeyecekler. Ben ne zaman bu alan dışı seçme derse vakit ayırabileceğim diye soruyor olabilirsiniz. Arkadaşlar eğitim öğretim koordinatörüyle konuştuğumda salı günleri üç buçuk ile beş buçuk arasında e, derslerde tüm ders programlarında boşluk bırakıldığını ve bu programın alan dışı seçmeli dersler için boş bırakıldığını öğrendim.
E, yani ilginizi çeken e, alan dışı seçme dersinin öğretim elemanına mail suretiyle olabilir, telefon suretiyle olabilir, direkt gidip odasında konuşmak suretiyle olabilir. Dersleri ne zaman yapacağını öğrenip ona göre seçmeniz sizin faydanıza olacaktır. Sonradan devamsızlık sorunuyla uğraşmamanız için. Çünkü her teorik ders gibi e, seçmeli derslerinde yüzde yetmiş devam zorunluluğu mevcut arkadaşlar. E, hatta değerlendirme ölçütünü de paylaşmış burada hocamız. Bayağı güzel, devam durumu etkilemiyor demiş ama belli olmaz. Yine de konuşmak lazım. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz olduğunda fakültede benimle iletişime geçebilirsiniz. Ee, videonun altına yorum yazabilirsiniz. Diğer arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Ee, dönem koordinatörüyle konuşabilirsiniz. Bu konuda hiçbir çekinceniz olmasın. Her hoca size yardımcı olmak için orada ve seve seve yardımcı olacaklarına emin olabilirsiniz. Ee, kendinize çok dikkat edin. Başarılar diliyorum size. Kendinize iyi bakın.